Evet arkadaşlar, merhabalar. Şu anda gene One More International firmamızın muhteşem ürünlerden bir tanesi Omevia. İçinde omega üç, Q on, D H A, pregnenolon var. Ürünümüz de bu şekilde. Acaba içinde neler var? Özel mikroskopla içeriğini görüntülüyoruz. Evet. Net gözükmeye başladı. Vücudumuza yapıştırdığımızda T T S teknolojisiyle deri yoluyla vücuda aldığımız mineraller, ekstratlar. yirmi dört saat kullanıyoruz. Tabii yirmi dört saat sonunda bunlar kalmıyor. Vücudumuz tarafından emilmiş oluyor. Evet, teşekkür ederiz.